Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin URUK ben. 5. ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketime devam ediyoruz. Konumuz turizm. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, insanların gezmek, görmek, dinlenmek, eğlenmek için ve tanımak için yaptıkları gezilere biz ne diyoruz? Turizm adını veriyoruz arkadaşlar. Bu amaçla gezen, gören, takılan kişilere de turist adını veriyoruz. Arkadaşlar şimdi doğal ve tarihi bakımdan ülkemiz çok zengin. Mağaralar, göller, denizler, plajlar vesaire. Diğer taraftan birçok cami, han, hamam, darüşşifa, müze gibi birçok yer var. Tabi bu da ülkemiz yabancı turist sayısı bakımından dünyada üst sıralarda yer almasına yol açıyor. Sağladığı gelirler bakımından ülkemizde turizm bacasız sanayi olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Tabi ülkemizin coğrafi açıdan uygun şartlara sahip olması, doğal kaynaklar bakımından zengin olması. Yani coğrafi açıdan dediğim mesela 4 mevsim yaşanıyor belirgin olarak. Diğer taraftan birçok göl, han, işte han diyorum, göl, mağara, orman birçok alan var doğal olarak. Yer şekilleri çeşitlilik gösteriyor, işte yüksek dağlarda kayak turizmi. Eski uygarlıklardan kalan birçok eser var. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Ülkemizin turizm potansiyelini arttırıyor. Ülkemizde yaz süresi Akdeniz ve Ege kıyılarında uzun, güneşlenme süresi fazla olduğu için burada arkadaşlar yaz turizmi gelişmiştir. Çünkü yaz süresi uzun olduğu zaman turistler kafasına göre uzun tatil yapabiliyor. Erciyes, bak yer şekillerinin turizme etkisi. Erciyes ve Palandöken dağlarında kış turizmi. Yine yerin yapısının turizme etkisi. Kaplıcaların bulunduğu Ege ve Marmara bölgelerinde sağlık turizminin gelişmesi. Burada da arkadaşlar yine yer şekillerinin turizme etkisi. Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde yayla turizminin gelişmesi ülkemizin gelirleri bakımından önemli yere sahip. Arkadaşlar turizm kaynaklarını doğal turizm kaynakları, beşeri turizm kaynakları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Doğal turizm kaynaklarımız arkadaşlar ne? Kendinden oluşan, insan etkisinin dışında dağ, ova, plato, şelale ve mağara gibi doğada kendiliğinden bulunan yer şekillerinin ya da oluşumların turizme katkı sağlamasıdır. Beşeri turizm kaynaklarımız ise insan yapımı sonucunda ortaya çıkan insanların doğayı düzenlemesiyle oluşmuş kaynaklardır. Mesela cami, kilise, saray, mescit, kale, müze, saray birçok insan tarafından yapılan, insanlar tarafından yapılan, geçmişten günümüze gelen ve estetik güzelliği bulunan yerler turizm açısından önemlidir. Arkadaşlar tabii turizm Antalya başta olmak üzere bazı illerin temel geçim kaynağı haline gelmiş. Açılan oteller, konaklama tesisleri, restoranlar ve işletmeler halk için iş olanakları oluşturmuştur. Diğer taraftan turizmin hizmet sektörünü de, yani bu animatörlük, resepsiyonistlik, aşçılık gibi hizmet sektörünü de geliştirdiğini söyleyebiliriz. Ülkemizde arkadaşlar bakın Bunu herkes karıştırıyor çok. Turizm gelirleri en fazla olan bölge Marmara bölgesi. Çünkü Akdeniz bölgesinin turizmi yaz ayıyla sınırlı. Ama Marmara bölgesinde birçok cami, birçok saray, birçok kilise, birçok tarihi varlık bulunduğu için dünyanın dört bir yanında insanlar her mevsim gelip buraları ziyaret edebildiği için turizm gelirleri en fazla olan bölgemiz Marmara bölgesidir diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda enerji kaynaklarını bilinçli kullanıyorum konusunu işleyeceğiz. Önceki videoda yanlış söyledim. Bu arada turizmi atlamışım. Yine sinirleneceğim. Bak ben sana yine sinirleneceğim. Niye? Çünkü enerji kaynaklarını bilinçli kullanmıyoruz. Altılar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.